Herkese tekrardan merhaba, ben Emre ve bugün sizlerle beraber bir Google oyunu oynayacağız arkadaşlar. Google oyunu değil de hani internette oynanan bir oyun. Hani e, bilgisayar yükleyip oynadığım bir oyun değil, internette adını yazınca oynuyorsun. A- açıklama kısmında linkini vereceğim oyunun. Oyunun konusu sıcak ve soğuk ama bence dünyanın en saçma oyunu.
Cow, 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 cow,
Şimdi arkadaşlar oyunun konusu su.
cow, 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 cow,
Hmm, mouse'u yaklaştırdıkça e, böyle cab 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 diye bir ses geliyor. O ses artarsa işte e, orada inek varmış, amacımız da ineği bulmak. Şimdi bakalım. Bulduk arkadaşlar. Ee, bir daha arkadaşlar e, şey bu oyunda bir evi yani şey sıcak soğuk öyle bir şey. Neyse tekrar oynayalım.
Cow, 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 cow.
Gene bulduk. Mü diyor bir de.
Cow, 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 cow.
Tamam diyor.
Moo.
Mü.
Cow, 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 cow. Moo. Cow, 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 cow,
Böyle yapıyor. Böyle yapıyor. Tamam, tamam.
Cow, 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 cow. Moo.
Arkadaşlar böyle biraz uzaklaştıkça tamam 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 yani tamam der yani tamam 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 tamam. Ee, yakınlaştıkça da yap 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 diyor.
Cow, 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 cow. Moo.
Mü.
Cow, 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 cow. Moo. Cow, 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 cow,
Arkadaşlar, onu aktive edince ya onun üstüne geldiğimiz zaman mouse böyle olmuyor gördüğünüz gibi.
Moo.
Mö.
Cow, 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 cow. Moo.
Mö.
Cow, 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 cow.
Gıdak da diyor arada bir.
Cow, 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 cow. Moo. Cow, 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 cow. Moo. Cow, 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 cow,
Arkadaşlar artık video bitirmek zaman beş dakika oldu, o kadar fazla değil.
Cow, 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 cow. Moo.
Hmm. Aa, Goat gelmiş. Sen bunu da oynayalım.
Goat, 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 goat.
Arkadaşlar yalnız benim basım pis yani. Bu ne ya? Ya bu nerede ya?
Goat, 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 goat,
Me.
Goat, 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 goat.
Aslında oyun böyle bağımlılık yapıyor. Bence bu muazzam oyun diyebilirim. Çünkü hani böyle ım, ilk başta inek, sonra keçi falan geliyor. Bu böyle hani bütün hayvanları merak edip oynayabilirsiniz. Tamam arkadaşlar, e, ben Beyler, e, bu ses de çok çıkıyor ya. Valla keçi. Şimdi yirmi beşte büyük ihtimalle e, yeni bir karakter gelecek. Ses çok çıkıyor ya. Böyle bir şey oldu falan sana çok. Bu ne ya? Çok ses çıkıyor.
Goat, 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 goat.
Çok ses çıkartıyorum be. Şimdi dakika on beş öyleyse o zaman yirmi beşte de yeni bir karakterin gelmesi gerekiyor.
Goat, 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 goat,
Ama yeni karakter gelmedi. Niye gelmedi? Ve çok bağırıyor. Su, sunu yaptı.
Cow, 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 cow. Moo.
<laughs> Kulağınızın ağzına sıçtırsam kusura bakmayın. Benim de kulağımın ağzına sıçıldı sonunda. Küfür etmek istemiyorum, kusura bakmayın. O saniyesinde mi buldum ben ya? otuzda gelmesi gerekiyor büyük ihtimalle. Vallahi bana bağımlılık yaptı. Bası ağrıyan varsa, kulakları ağrıyan varsa, oyunu seven varsa, izlemek isteyen varsa bence alttaki açıklama kısmından oynayabilir yani. Ama lütfen videoyu beğenmeyi de unutmayın yani. E, oyunu sevdiyseniz, video beğendiyseniz çok mutlu olayım kankiler. Biz devam edelim. Keçi, bir dakika. Cow inek demek miydi? Goat ke good keçiydi, hatta good simulator. Keçi simülatörü. Basım çok ağrıyor şu anda. Acayip ağrıyor basım. Lütfen ama basım ağrıyor. Saygı duyun az lan. Basım ağrıyor, az sessiz.
Ya neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitireyim ya. Vallahi bilmiyorum, sana acaba basım ağrıyor. Hmm. Bu arada öyle yüz abone falan doğru yaklaşıyoruz biraz galiba, elli abone <laughs> falan. Ee, neyse arkadaşlar, video beğenseniz like, beğenmezseniz dislike ve kanalıma hala mısınız abone olursanız çok mutlu oluyorum. Hoşça kalın. Bay bay dememi bekliyorsunuz değil mi? Neyse. Bay bay.